Efendim TVA ekranları da Hayatın Rengi tüm hızıyla devam ediyor. Ayten Hanım bizimle birlikte olacak demiştim. Bizimle birlikte ve Zülfikar Bey de yine bizimle birlikte, nöroloji uzmanımız doçent doktor Zülfikar Arler ile birlikte biz bugün felçi konuşuyoruz ama bu arada hanımları, beyleri de yakından ilgilendiren, özellikle gençlerimizi yakından ilgilendiren bir konuyla da yine karşınızdayız.
Evet.
Bunlardan bir tanesi siyah nokta.
Evet.
Önce Ayten Hanım, ben size hem hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Ne dedik reklama giderken? Bunlar basit şeyler. Evde yapabileceğiniz, herkesin evinde hemen hemen bulunabilen malzemelerden ben size pratik maskeler yapacağım dedi.
Evet. Mutfağımızda bulunan.
Peki dedik.
Evet.
Önce Ayten Hanım siz bir kendinizi bizden, önce bir tanıtın kendinizi bize.
Evet, ben Ayten Özçelebi, güzellik uzmanıyım. Halk eğitim, cilt bakım, temel makyaj hocasıyım. 10 yıldır bu görevi yapıyorum ama 4 yıldır eğitim veriyorum.
Veriyorsunuz.
Evet.
Yani diyorsun ki ben artık kendimi ispat ettim bu işte.
Yani evet, evet, evet.
Peki. Bugün ne yapacağız? Siyah noktalar.
Siyah noktalar güneşin, denizin, havuzun, işte havanın, tozun, pisin yaptığı etkiler vardır tabii cildimizde.
Evet.
Bunlar cildimizi kurutuyor, kırışıklar meydana geliyor, lekeler oluyor, gözenekler de oluyor. Biz ilk etapta yazı geride bırakırken siyah noktalarımızı bir temizleyelim dedik.
Hı hı.
Onunla ilgili bir maske.
Yaza dair ne varsa yüzümüze aldık hocam.
Evet, tabii tabii hepsini aldık.
Hmm.
Siz yapar mısınız hiç? Böyle cilt bakımıyla aranız nasıldır?
Bu yaşlarda yapmıyorum ama daha yeni yetiştiğim dönemlerde
Beylerin çok fazla hani böyle şeyi yoktur.
Olması gerekiyor değil mi hocam?
uyguluyordum, evet.
Ha,
Evet, evet.
Hmm.
Çünkü gözeneklerimizi açalım ki alttaki derimiz nefes alsın.
eskiden beri. Ben çok merak ediyorum.
Yani
Bu derin nefes alınca ne oluyor Ayten Hanım? Hep öyle söylüyorlar. Ve cildiniz nefes al.
oksijen cildimize oksijen hücrelerimiz yenileniyor.
Cildiniz. Evet. Tamam.
Kullandığımız ürünlerimiz daha alt tabakalara doğru nüfus ediyor.
Hı hı.
Yani dolayısıyla üst deriyi almak gerekiyor. Üst zaten o üst deri ölü deridir bizim için. O deriyi temizlememiz gerekiyor. Ayda bir en azından.
Bir de şey çok merak ederim ben. Mesela kolumuzda hiç sorun yoktur. Omuzlarımızda sorun yok. Neden hep yüzümüzde vardır? Niçin yüzümüz çok problemlidir bizim?
Yüzümüz niçin problem? Güneşe daha çok maruz kalıyoruz.
Bir de elimiz çok yüzümüze değiyor ondan.
Elimiz tabii ki terimizi falan böyle elimizle siliyoruz. Bunları yapmamamız gerekiyor. Yani yüzümüz terlediğinde bunu elimizle kolonya mesela. Kolonya yüzümüze sürüp güneşe çıkmamamız gerekiyor.
Aa.
Tabii ki bunların hepsi leke yapıyor.
Mesela vardır öyle değil mi?
Mesela rujumuzu allık olarak kullanmamamız gerekiyor.
Elini...
Yani bu da yüzümüzde leke yapıyor.
Bunu hiç yapmadım. Yapanlar vardır.
Yapanlar var tabii ki tabii.
Çocukken yapardık, pardon.
Ben onu buradan söylüyorum.
Çocukken yapardık biz bunu.
Yapanlar var. Hala bunu yapanlar var.
Evet, çocukken yapardık.
Evet.
Bir de şey vardır mesela çekmecesinde hep bir kolonyası olan vardır. Eline döker, ondan sonra onun yüzüne böyle boynuna her yerine birkaç damla nedir onun adı, kolonyayla bütün yıkanmış kadar her yerine süren insan.
Evet evet işte onu tutmayacaksın.
Ama ne yapıyoruz efendim, sürmüyoruz. Asla <laughs> bunu yapmıyoruz. Neden? Çünkü Zararlı. Evet. Peki siyah <laughs> ben öyle bazen çok hızlı giriyorum. Doğru söylüyorsun. Bazen anlamak güç oluyor. Şimdi elimizde malzemelerimiz var.
Şimdi evet.
Bu ne mesela? Ben şöyle rendelediniz.
<clears throat> Bu limonu ben rendeleyip hazırlayıp getirdim.
Getirdin. Kararmış ama.
Maskemiz. Evet yani yok, hayır, hiçbir sakıncası yok.
Bunun bir sakıncası var mı?
Aslında evet, kullanmaması gerekiyor, doğru.
Şey için sordum. Normalde böyle olmaması.
Normalde böyle olmaması gerekiyor ama ben buraya rendeyi taşımamak için bunu hazırlayıp getirdim.
Hazırlayıp gel. Evet. Ay niye çaktırıyorsun?
Limonu böyle.
Rendemiz olmadığını niye söylüyorsun?
<laughs>
<laughs> Rendemizin olmadığını niçin söylüyorsun? <laughs> Evet. Şimdi yoğurt.
Sonra yoğurdumuz, evet.
Evet, bunun kaymağı üzerinde duruyor.
Evet. Olabilir tabii ki. Tabii ki.
Tamam, sakınca yok. Bu ne?
Hı hı. Mısır unu.
Tamam.
Mısır unu kullanıyoruz. Ben şimdi bunların karışımını yapıyorum.
Tamam.
Birer kaşık orada galiba geçiyor değil mi?
Evet, var. Ekranda şu anda ne lazım?
Evet.
Siyah noktalar için maske.
Evet.
Bir çorba kaşığı yoğurt, bir çorba kaşığı mısır unu, bir adet limon rendesi, soğuk suda.
Şimdi evet. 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 Şimdi yoğurdumuzu, soğuk soda o.
Evet. Soğuk soda.
Evet.
Evet.
Ben bunları ölçü olarak getirmiştim zaten.
Tamam.
Daha sonra mısır unumuzu.
Ne kadar koydun?
Bir kaşık.
2 tane. Ha, bir kaşık.
Hayır, ben aslında onları çorba kaşığı olarak ayarladım.
Tamam. Hı hı.
Ama ölçü hep eşit olacak. Bunu tatlı kaşığıyla da yapabilirler.
Evet.
Bunu karıştırıyoruz böyle.
Hı hı.
Acaba şeyimiz küçük mü geldi diyeceğim ama.
Güzelce
Şöyle
karıştırıyorsunuz. Ben şöyle bardağı alayım.
Şimdi aynı zamanda peeling görevi yapacak bu.
Evet. Hı hı.
Şöyle.
Hı hı. Bu siyah noktalar için.
Evet, siyah noktalarımız için bunları yüzümüze masaj şeklinde süreceğiz ve bir 15 dakika bekleyecek. 15 dakika sonra biz bunu ılık suyla yıkayıp daha sonra da buz gibi bir sodayla yüzümüzü yıkayacağız.
Hı hı.
Bunu şimdi ben şurada şöyle bir şey yapayım elimde.
Hı. Hı hı. Bu kadar.
Aslında evet, bu kadar basit yani hepimizin.
Hazırlanışı bu kadar basit. Hani böyle mısır ununu şey yapmasına, bekletmemize falan gerek yok değil mi?
Evet. Hayır, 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 hiç gerek yok.
Evet. Elimizin üzerinde.
Aynen şöyle.
Evet.
Bakın size de aslında şey yapayım.
Hmm. Şimdi benim hani yıkamam belki şey olabilir ama siz de görelim.
Evet, evet. Şöyle ovarak cildimizde bunu.
Hı hı. Bunu yüzümüze yapıyoruz.
Evet, evet, bunu yüzümüze yapıyoruz.
Evet.
Ben şu anda elimde gösteriyorum.
Hı hı.
Evet, siyah noktalar için.
Bir eğitmen olduğu ne kadar belli değil mi? Hemen pratik. <laughs> Evet.
Evet.
Bunu güzelce normalde yüzde uygulanan.
Evet, böyle.
Mesela siyah noktalar en çok nerede vardır? Burun üzerinde vardır.
Burun üzerinde var, çene bölgemizde var.
Hı hı.
Şu bölgelerdeki çok nadirdir ama son zamanlarda onu çok görüyoruz biz.
Hı hı.
Böyle ovarak aslında şimdi onu nasıl gösteririm bilemiyorum ama hani şöyle.
Ha evet. Ovma tekniği.
Evet.
Şöyle iyice silelim o zaman. Hı hı.
Sileyim, evet.
Silelim. Ya da şurada yıkayabilirsiniz. Ben bu sırada tekrar bizim malzeme listesini gösterebilirsek ben de şeyi sayayım, malzeme listemizi sayayım. Şimdi bugün <coughs> siyah noktalar için bir maske yaptık. Ayten Hanım bundan böyle her salı bizimle birlikte olacak. Bir çorba kaşığı yoğurt, bir çorba kaşığı mısır unu, bir adet limon ve soğuk soda.
Soğuk soda, buz şoklamış oluyor.
Hepsini beraber rendelenmiş, evet. Limon rendelenmişti. İçerisine koyduk. Yoğurdu koyduk. Mısır ununu da koyduk. Güzelce karıştırdık. Bunun elin üzerinde göstererek ama yüzde uygulaması nasıl olacak?
Evet.
Şimdi Ayten Hanım bize tekrar gösterecek.
Yüzümüz ve gıdık bölgemiz dahil, şu bölgemiz dahil.
Evet.
Bunu bu şekilde yukarıya doğru ovarak, şöyle tutup ovarak.
Ha, burayı kaldırıyoruz.
Tabii şurayı kaldırıyoruz. Neden kaldırıyoruz? Burada maskeyi sürerken şurada bir çizgi oluşumunu engellemek için. Bu şekilde ovarak, ben şöyle gösteriyorum. Şimdi aslında uygulasak daha iyi olurdu ama şu bölgelerimize, evet, şu bölgelerimize, buralara ve bunu böyle yüzümüze yedirdikten, sürdükten sonra tabaka halinde kalıyor.
Bir dahakine.
Bir 15 dakika bekliyoruz. 15 dakika sonra yüzümüzü ılık suyla yıkayıp daha sonra bunu kurutuyoruz yüzümüzü ve soğuk buz gibi sodayla şokluyoruz. Yüzümüzü tekrar yıkıyoruz.
Anladım. Peki bu hani yedirme masaj süresi ne kadar olmalı?
<clears throat>
Mesela ben ne kadar ovalayacağım?
Yani bir 5 dakika falan bunu peeling şeklinde yapabilirsiniz. Bir 5 dakika. Zaten o 5 her yaş için uygun.
Her yaş için uygun değil mi bu?
Her yaş için.
Özellikle bir de hiçbir yan etkisi yok. Özellikle genç arkadaşlarımız 16-17 yaş.
Hiçbir yana etkisi yok. Evet, evet, evet.
Yücel abinin de ihtiyacı varmış.
Evet.
Bu maskeyi saklayıp çıkışta sana vereceğiz.
<laughs>
16-17 yaş.
Yani elimde bile bakın çok az kalmasına rağmen ama yani keşke biraz bekletseydim.
Ay bir şey, bunu gösterebilir miyiz Yücel abi? Evet.
Yani iki elin arasındaki fark tabii tabii.
Ne kadar fark etti.
Tabii. Gözenekleri falan.
Ne kadar böyle pratik.
Yani evet.
Evet, bu sürdüğümüz el.
Evet. Yani şu evet.
Bu da evet, bu eski el.
Bu eski el.
<laughs> Bu eski el, evet.
<laughs> Öncesi.
Ama çok fark ediyor.
Yani evet çok fark ediyor. Evet. Ki 2 dakika kaldı.
Evet.
Daha fazla kalmadı.
Ben sana çok teşekkür ediyorum bugün bizimle birlikte olduğun için.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ediyorum Arzu Hanımcığım.
Şimdi şöyle, haftaya salı sen yine bizimle birlikte olacaksın.
Evet.
Haftaya salı ne yapacağız? Eğer bugünden söylersek haftaya salıda bir yere not alırsanız hanımlar. Ayten Hanım,
Leke için maske yapalım.
güneş lekeleri.
Güneş lekelerimiz için maske yapalım haftaya.
Önümüzdeki hafta belki uygulamalı birisini de getirebiliriz.
Hı hı. Belki uygulama, evet doğru, onu artık <laughs> siz, evet bunları böyle kalıyor değil mi?
Bir dahakine. Peki. Evet. Yok, fark etmez. Şimdi bir kez daha söylüyorum ben. Kaçıranlar varsa siyah noktalar için maske yaptık. Gerekli malzemeleri Mustafa'dan rica ediyoruz. Ekrana getirirse hem biz bir kez daha anlatalım. Sağ ol, teşekkür ediyoruz. Siyah noktalar için bir çorba kaşığı yoğurt, bir çorba kaşığı mısır unu, bir adet limon rendesi ve soğuk soda. Bunları karıştırıp yüzümüzü güzelce Ayten Hanım'ın tarif etmiş olduğu gibi masaj yaptıktan sonra yıkıyoruz ve en son soğuk sodayla şok yapıyoruz. Bütün işlem bu, siyah noktalarınızdan kurtuluyorsunuz. Şimdi güzel bir klip arasıyla ben Ayten Hanım'ı uğurlayacağım.